Hai, halo, apa kabar? Selam, merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Kabar saya baik, alhamdulillah. Kenalkan, nama saya Aldy Muhammad Zulfikar. Saya adalah guru bahasa Indonesia Anda. İsimim Aldy Muhammad Zulfikar. Endonezya diliniz öğretmenim. Bu hafta kursumuz iptal olduk. Koronavirüs konusundan dolayı. Fakat onunla birlikte şimdi birkaç video hazırlanmaya çalışıyorum. İnşallah bu video ile öğrenmeye devam edebilirsiniz. Evet, şimdi yine bir tane tata bahasa, yani dil bilgisi. Neydi bu? Pardon, yazayım önce. Tata bahasa. Yani bu dil bilgisi. Burada ne var? Kata ganti kepemilikan. Türkçesi zaten kepemilikan neydi? Sahiplik. Demek ki bu ne oluyor? Dil bilgisinde iyelik eki. Biz Endonezya dilimizde nasıl kullanabiliriz? Şimdi ben sen o çıkarttım mesela. Tek olarak önce ben, sen, o aslında. Çıkarttım. Saya ben, aku ben, Anda sen, kamu sen, dia o, ia o. Değil mi? Öyle gördük zaten geçen videomuz. Şimdi iyelik eki deyince nasıl kullanabiliriz? İyelik ya da sahiplik ek olarak kullanmak istersin. Ne zaman, nerede koyuyorsun bunları? Ben, sen, on, ola, o mesela. İsimden sonra, yani burada isim artı isim artı isim artı sonra görürsünüz kime sahip mesela. Örnek hemen diyelim hepsi aynı mesela. Sadece bunlar yazması farklı. Ondan bu işareti kullanıyor mesela. Mesela buku saya. Buku saya. Ya da buku aku. Buku kitap.
Yani buku saya demek ki benim kitabım. Öyle. Buku aku demek ki benim kitabım. Yani burada üç çağrı var işte. Bu tekli olan ben, sen, o sahiplik göstermek üç çağrı var. Ya buku saya mesela örnek, ya buku aku, ya bu işte en kısa sadece buku, pardon, bukuku. Böyle yazıyor. Birleşik yazıyor. Burada ayrı yazıyor. Buku saya ayrı. İşte burada bir ayrı var. Buku aku yani benim kitabım, hepsi aynı. Benim kitabım. Buku saya, buku aku, bukuku. Yani buku saya, buku aku, bukuku. Öyle oluyor yani. Hepsi aynı. Benim kitabım mesela. Şimdi ne diyebilirim? Senin, burada sen geçiyoruz. Senin yani isim ne diyelim? Şişe, botol diyelim. Botol anda. Botol kamu. Botol mu. Öyle geçiyor mesela. Şimdi botol neydi? Botol şişe. Yani senin şişen yani demek. Yine aynı. Üç çağrı var işte. Botol anda ya da botol kamu ya da botol mu. Hepsi aynı. Şişen demek ki şişen. Botol anda, botol kamu ya da botol mu. Şimdi neydi? Üçüncü o yani jaket diyelim. Jaket dia. Pardon, jaket iya ya da yine jaketnya. Öyle yine bunu üç çağrı var işte. Neydi? Jaket neydi? Ceket diyelim. Ceket. Ne oluyor? Jaket dia, onun ceketi. Jaket ia, yine aynı onun ceketi. Sonra birleşik yazınca bunu kullanarak jaketnya, kısaca en kısa jaketnya, onun ceketi. Yani burada tekli olan ben, sen, o sahiplik nasıl kullanıyoruz? İşte isim. Hepsi aynı zaten, isim artı neydi? Ben ya da sen ya da o işte. Mesela buku saya, buku aku, bukuku. Benim kitabım. Botol anda, botol kamu, botolmu. Şişen, senin şişen. Jaket dia, jaket ia, jaketnya. Onun ceketi. Ceketi. Evet, devam ediyorum. Çoğu olarak neydi bu? Biz.
Siz, onlar. Yine aynı. Mantığı aynı. Önce isim, hangi isimler artı işte neydi burada? Biz, siz, onlar işte isim. Mesela. Şimdi örnek verelim işte rumah kami ya da rumah kita. Rumah ev. Yani burada bizim evimiz. Nasıl diyoruz? İki tane var işte. Rumah kami ya da rumah kita. Bizim evimiz. Şimdi sizin nasıl söylüyor? Mesela ne örnek vereyim? Kantor diyelim. Kantor, kantor Anda ya da kalian. Kantor neydi? Ofis. Yani sizin ofisiniz nasıl diyoruz? Kantor Anda ya da kantor kalian. Aynı, ikisi de aynı. Şey gibi, kami kita gibi. Rumah kami, rumah kita. Bizim evimiz. O zaman sizin ofisiniz neydi? Kantor Anda ya da kantor kalian. Sonra ne olabilir? Ne olabilir? Araba diyelim. Mobil. Araba. Mobil mereka. Demek ki onların arabası. Mesela. Mobil mereka burada kolayca işte. Zaten bunlar iyelik eki. Önce isim koyuyorsun. Sonra hangi neydi? Hangi ek kullanacaksın? Hangi neydi? Zamir kullanacaksınız. Yani ben, sen, o, işte biz, siz, onlar. Ondan sonra koyuyorsun mesela. Mesela neydi burada? Rumah kami, rumah kita evimiz. Kantor Anda, kantor kalian ofisiniz. Mobil mereka onların arabası. Arabalar mesela. Yani tekrardan mesela hep kısa kısa işte neydi bu kuku kitabım botolmu şişen neydi o jaketnya ceketi neydi daha önce rumah kami, kantor Kalian. Mobil mereka. Yani bukuku, kitabım, benim kitabım. Botolmu, senin şişen. Öyle oluyor. Sonra jaketnya, onun ceketi. Yani rumah kami, evimiz. Sonra kantor kalian. Neydi? Ofiniz. Ofisiniz. Pardon. Sonra mobil mereka, onların arabası. Yani arabaları mesela. Öyle geçiyor iyelik eki. Bu şimdiki dil bilgisimiz. Öyle öğrendik. İnşallah bir şeyler de öğreniyoruz bu hafta. Evet, şimdilik dersimiz bu kadar. İnşallah yeterli bulunur. Tekrar belki haftaya eğer daha ders yapmayacaksak bir daha yine video hazırlanmaya çalışacağım. İnşallah tekrar görüşürüz. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.